Arkadaşlar merhaba. on dokuz Temmuz iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Dün en fazla işlem gören hisse senetlerinin listesini sizlerle paylaşacağım. Türk Hava Yolları'nda dün on milyar beş yüz altmış iki milyon T L'lik işlem gerçekleşmiş. İkinci sırada Aselsan var, dokuz buçuk milyar. Üçüncü sırada Turkcell var, altı nokta iki milyarlık işlem hacmine ulaşmış Turkcell. Turkcell'le ilgili kapta da bir haber vardı. Bilanço açıklayacakları tarihi yayınladılar. Ona bir bakalım. Haberde açıklama şöyle. Şirketimizin bir Nisan iki bin yirmi üç otuz Haziran iki bin yirmi üç dönemine ilişkin finansal sonuçlarının on yedi Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde Borsa İstanbul seans kapanışı sonrasında kamuya açıklanması planlanmaktadır diye belirtilmiş. on yedi Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde ikinci çeyrek finansal sonuçlar açıklanacak arkadaşlar. Yani planlanma öyle. En fazla işlem görenlerde Emlak Konut G Y O var. beş nokta altı milyar işlem hacmine ulaşmış. beşinci sırada Türk Telekom beş nokta dört milyar. altıncı sırada Sasa dört nokta altı milyar. Sonra Şişecam var dört buçuk milyar. Akbank dört milyar. Petkim'de üç nokta sekiz milyarlık işlem hacmi oluşmuş. Ereğli üç nokta yedi milyar. Yapı Kredi Bankası üç buçuk milyar. Astor üç nokta dört milyar ve Koç Holding üç nokta bir milyar işlem hacmine ulaşmış. Yani burada listede üst sıralara çıkan bir Turkcell'i görüyorum. altı nokta iki milyar geçen haftaya göre. Emlak Konut beş nokta altı milyar ve Türk Telekom beş nokta dört milyar işlem hacmine ulaşmışlar. Dün itibariyle en fazla işlem gören hisse senetlerinin listesi böyle arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri bu kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.